Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda dilerseniz for döngüsüyle ilgili temel işlemleri yapmaya çalışalım. Ee, önceki videolarımızda if ve while yapmıştık. Şimdi yine new script dedim ve e, birkaç e, soru, yani soru derken örnek olarak yapmaya çalışalım. Mesela en başta e, neleri yazıyorduk? Tabii ki bu kodları fix olarak yazıyoruz bu şekilde. Şimdi amacımı yazayım önce. Bir yorum olarak şöyle koyalım. Birinci amacım yine while'da yaptığımız işlemleri for'da da yapabildiğimizi görün ki for biraz daha e, size bir, bir iki satır daha satırdan kazandırabiliyor. Çünkü e, artırma işlemini mesela önceki while'da yaptığım artırma işlemini burada tek satırda yaptırıyorum. Şimdi mesela ilk amacım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onu oluşturmak olsun. Şimdi bunu for döngüsüyle şu şekilde direkt, biliyorsunuz önce de while'da burada dışarıda tanımlayıp içeriye alıyordum while şeklinde. Fakat burada e, gerek yok. Çünkü i'nin ilk değerini de for'un içerisine yazabiliyoruz. Bakın for dedim. E, birinci değer, artış değeri kaça kadar gitsin demek for. Daha sonrasında ise e, burada benim amacım yine bire karşılık bir olacağı için array'in birinci sırasındaki bir olsun, ikinci sırasındaki iki olsun dediğim için önceki while'dan biliyoruz artık bunu. X i'ye i diyorduk hatırlayacak olursanız. Aynı şeyi burada da yaptım. Ve burada başka bir şey yapmama gerek var mı diye düşündüğümde gerek yok. Çünkü burada otomatikman kendi bir, bir zaten artırıyor şuradaki for döngüsünden. Her bir değeri alıyor, ona kadar devam ettiriyor. Ondan sonra döngüden çıkıyor. Ben şu haliyle bir x'i görelim. Bakalım doğru bir şekilde oluşturmuş muyuz? Tabii ki ders dokuz diyelim. Bu şekilde bakalım doğru sonucu elde ettik mi? Bakın gördüğünüz gibi array'imizi oluşturduk. Birden ona kadarlık bir array oluşturduk. Şimdi dilerseniz ikinci amacımız şöyle olsun. E, amacım bu kez yine while'da da yapmıştık. Y diyelim bu kez. Y array'imiz olsun. Bu kez ama Y array'imiz on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir olsun arkadaşlar. Burada nasıl yaparız ona bakalım. Yine for diyorsunuz. Şimdi ben burada yine i ile başlatabilirim. Önceki durumda hiç problem değil. İ'nin on, ol, on olup çıkıyor en son burada. on olup çıkıyor fakat ben yeniden aslında burada i'ye yeniden bir ol diyebilirim. Birden başla tekrar i'yi. İ'yi tekrar bir yapabilirim. Ama tereddütünüz olursa buraya j de diyebilirsiniz ya da k da diyebilirsiniz. Ben yine i'yi kullanabildiğimizi görün diye i diyorum. Şöyle yazsam da olur direkt. Biliyorsunuz eğer herhangi bir şey yapmazsam otomatikman o bir bir artır demek. Ama ben yine de daha rahat görün diye yazıyorum bu şekilde. Daha sonrasında ise e, burada e, yine bu kez bakın şöyle bir şey yapacağız. Y'ler Şimdi normalde şöyle yazardık değil mi? Eğer bire bir olsaydı, şu şekilde olsaydı. Fakat benim bu kez dikkat etti, ederseniz birinci değeri on olsun istiyorum. Dolayısıyla benim şu y'nin içerisinde bir oluşturmam lazım. Bunun içerisinde biri oluşturmak için takdir edersiniz ki önceki while sorusunda da yaptığımız gibi şöyle bir şey deniyorum. Ee, buraya on bir eksi i dersem ne olur? Onu bir düşünelim. i bir girdi. i bir girdi buraya. Buraya i bir koyarsak ne olur? on bir eksi birden on olur. Yani y'nin, y'nin, e, onuncu değeri, y'nin onuncu değeri ne olur arkadaşlar? bir olur. Ben de zaten onuncu değeri bir olsun istiyor muyum? İstiyorum. İlla burada ilk başta, e, onuncu değeri ilk oluşturayım diye uğraşmanıza gerek yok. En son, e, y biri siz on, işte y ikiyi dokuz, y onu bir yaparsanız o sıralı şekilde birden başlayarak verecektir zaten bize. Bunu bir görmeye çalışalım. Bu yazdığımız doğru mu? Bir de teyit için son değeri koyalım. Son değer olarak da onu koyduğumuz zaman niye on bir yazdım buraya? Çünkü buraya on yazarsanız on bir eksi ondan y bir oluşur. Burada y bir oluşur ve y bir de otomatikman i on olduğu için y bir on olur. Evet, y bir bende on. Birinci değeri. Çünkü y array'inin birinci değeri on. Dolayısıyla bu şekilde bir görelim tekrar y'yi. Bakalım ne oluşmuş. Gördüğünüz bu şekilde birinci değeri on olan, onuncu değeri bir olan böyle bu şekilde sondan başa doğru yazabildik arkadaşlar. Şimdi yeni bir amaç yazalım. Bu kezki amacımız matris oluşturmak. For döngüleri bir matris oluşturmak için en önemli, e, bizim döngülerimizdir. Oldukça işe yarar. E, burada da Z matrisi olacak. Matrisleri biliyorsunuz noktalı virgülle ayırıyorduk. bir, iki, üç, birinci satırı tamamladım. dört, beş, altı, ikinci satırı tamamladım. yedi, sekiz, dokuz, ikinci satırı tamamladım. Ne demek istediğimi şurada, e, tekrar olur da hatırlayamazsanız ne olduğunu array'in. Şu an benim amacım, amacım şunu oluşturmak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Amacım bunu oluşturmak arkadaşlar. Birinci satırı bir, iki, üç, ikinci satırı dört, beş, altı, üçüncü satırı yedi, sekiz, dokuz olacak şekilde ayarlamak için. Matriste bu n çarpı n'lik olduğu için arkadaşlar, n çarpı n'lik olduğu için şunun için ayrı bir, e, ma-, e, for döngüsü, bunun için ayrı bir for döngüsü gerekiyor. Yani bana iki tane for lazım. iki for lazım. Şimdi peki iki for nasıl lazım ona bir bakalım. Nasıl yazarız onu? Onu bir düşünelim. Şimdi şöyle, şöyle biraz enter'a basarak yer açtım. Şurada biraz daha rahatça görelim diye. Şimdi öncelikle yine for i eşittir. Şimdi kaça kaçlık bir matris bu? Önce onu bir düşünelim. Bu üç çarpı üç ise bizim şu i'lerin gideceği değerler. Burada da yeni bir değişken tanımlamak zorundayım. J'ler üçe kadar <clears throat> ve i'ler üçe kadar gitmesi lazım.
Dolayısıyla benim burada öyle bir yazmam lazım ki birden başla bir bir artır bir tane üçe kadar git. Çünkü ben biliyorum üç çarpı üçlük bir şey oluşturuyorum. Daha sonrasında ise hemen yeni bir for döngüsü açıyorsunuz. J bir bir üç. Ve şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada e, biliyorsunuz ilk derslerden bir tanesinde size anlatmıştım. Herhangi bir matrisin elemanı MATLAB'da normalde array'de şöyle gösterirken biz şöyle tekrar söyleyeyim mesela. X array'i mesela bir iki üç ise ben x iki kaçtır dediğimde siz diyebilirsiniz ki x iki iki veya x bir bir, x üç üç ya da şuraya şunu mesela dört yapayım. x bir nedir dersem x bir dörttür. Değil mi? x bir dörttür. Şimdi yani tek bir tane parantez içerisinde tek değer yazıyorsunuz. Ama burada matris sisteminde, şuradaki matris sisteminde arkadaşlar mesela e, satır sütununu vermek zorundasınız. Yani ben mesela burada sekizi ifade etmek istiyorsam, bunu önceki derslerden bir tanesinde de anlattım ama yeri gelmişken tekrar anlatalım. Burada ben bunu şu şekilde göstermek zorundayım. Eğer bu bir x array şey x matrisi ise bu x matrisi ise bu tamamı bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz bir x matrisi ise benim bunu şu şekilde göstermem gerekiyor. X'in kaçıncı satır? Üçüncü satırın e, kaçıncı elemanı? Üçüncü satırın ikinci elemanı. X üçe iki eşittir sekiz. Atıyorum şunu ifade etmem gerekiyorsa ikinci satırın X matrisinin ikinci satırının üçüncü elemanı altıdır. Anlatabildim mi? Yani burada e, bu şunu kullanabiliyoruz aynı zamanda MATLAB'da virgül birinci satır, yani kaçıncı satır kaçıncı sütun olayı var. Dolayısıyla benim burada e, dikkat ederseniz benim amacım da bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on olduğu için bu satır sütunu kullanacağım. Yani ne diyeceğim? Birinci satır birinci sütun bir olsun. Birinci satır ikinci sütun iki olsun. Birinci satır üçüncü sütun üç olsun. Şimdi bunu da anladıktan sonra nasıl yaparım diye onu düşünüyorum. Şimdi diyorum ki o zaman bir kere e, bu matrise özel, bu matrise özel bir değişken tanımladım. K eşittir dedim. Birden başlasın. Çünkü bu K'ları eşitleyeceğim. Yani K'yı birer birer artıracağım. Ve diyeceğim ki Z matrisimin i'ninci satırı J'ninci sütunu K'ya eşit olsun dedim. Peki şu an ne oldu? Bakın şimdi şöyle şu an kodu e, bitirmeden önce bakalım doğru düşünüyor muyum? K benim eşitleyeceğim değerler. Yani K benim matrisimin içindeki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu oluşturacak. Madem bu bunu oluşturacak, i bir girdi. i bir iken hemen J geldi. bire bir geldi. bire bir iken K'ya yani bire eşitle dedim. Yani birinci satır birinci sütunu bir yap dedim. Evet öyle mi? Birinci satır birinci sütun bir olsun. Daha sonrasında ise Ne yapmam lazım arkadaşlar? Burada benim şimdi burada mesela bir tane end dedim. Burada end dersem arkadaşlar şu an J içteki for döngüsü tamamlanmadan dışa çıkmaz arkadaşlar. Şimdi burada J bir iken J bir iken bire eşit oldu. Şimdi J bir artar arkadaşlar. J iki olur. I sabit çünkü daha bu içteki for döngüsü tamamlanmadı. bire iki. Şöyle olur yani şuraya yazalım. Z döngüsünde, Z matrisinde şöyle yazalım. Şu an Z bire iki oldu çünkü J'miz arttı bir tane daha ama K'ya eşit hala. Ama ben ne istiyorum? Birinci satır ikinci sütun yani şu elemanın iki olmasını istiyorum değil mi? Biraz önce birdi. K'ya eşitti yani bu K'ydı. Şimdi o zaman benim bu K'yı bir artırmam lazım değil mi? K artı bir olması lazım. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Tabii ki önceki while'da da yaptığımız gibi bu döngünün içinde dönerken o J'yi iki yapmazdan evvel, yani buraya dönüp bunu iki yapmadan evvel hemen şu end'den önce bir K eşittir K artı bir yazalım. Şimdi ne oldu o zaman? Çok güzel bir şekilde oldu. Burada iki, K iki olarak döner. J iki gelir. Birinci satır ikinci sütun iki olur. Ve bu şekilde birinci satır üçüncü sütunumuzda üç olur. Daha sonrasında ise peki burada dışarıya bir K eşittir K artı bir yazmama gerek var mı? Onu düşünüyorum. Gerek yok arkadaşlar. Niye gerek yok? Çünkü bakın burada mesela çıktık. Bu kez bu for döngüsünü tamamlamak için i'yi iki yaptı. İ'miz iki oldu. Şuradaki i'miz iki oldu. Buraya tekrar girdi. K'yı zaten buraya e, artırmış şekilde çıkacağı için buradan, buradan artırıp çıktı. Daha sonrasında ise zaten dört ile geldi buraya K. Daha sonrasında burada K'yı direkt dört aldı. Yani sadece şuraya yazmanız yeterli. Bakalım isterseniz bir doğru mu düşünüyoruz? Tabii doğru mu düşünüyoruz görmek için buraya bir de Z yazmam lazım tabii. Burada da Y ile X'i bir kapatalım. Bakalım Z'yi ne olarak göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar K'yı bir kere içeride artırmam yeterli. Çünkü her seferinde bir kere i için üç kere girip artırdığı için her seferinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde bu şekilde yapıyor. Daha e, birbirleriyle e, karışık şekilde mesela if, while, for bir arada olacak örneklerle e, biraz daha e, farklı örnekler çözmeye çalışacağız. E, şimdilik temelini biraz anlamak için bunlar yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. E, başka bir videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.